Merhaba arkadaşlar, ben Elvan Hoca. 5. sınıf matematik dersinde temel geometrik kavramlar ve çizimler konusunda ikinci videodayız. Birinci videomuzu mutlaka izleyin, beğenin, yorumları bekliyorum. Sormak istediğiniz olursa yorumlara belirtirsiniz ve videosunu çekmemi istediğiniz bir konu olursa ya da bir ayrıntı olursa yorumlara mutlaka belirtirsiniz. Ama öncelikle size bir hatırlatma yapmak istiyorum. Biliyorsunuz Umut Öncül Akademi İlkokul kanalımız, YouTube kanalımız açıldı. Mutlaka videolarına göz gezdirin. Eğer çekmemizi istediğiniz bir video varsa, bir konu varsa bunu mutlaka videoların altına belirtin. Videoları beğenin, altına yorumları yapın, abone olun, hepsini yapın. Sizden bunları bekliyoruz. Gelelim konumuza. Bu videoda, bu dersimizde <laughs> neler öğreneceğiz? Konuşamadım. Özürlü gibiyim bugün. Neyse, benim kullandığım kelimeleri kullanmayın tabii ki. Neler öğreneceğiz? Bir noktanın diğer bir noktaya göre konumu. Bu ne demek ya? Ya ne demek olabilir mi? Şimdi bir noktanın diğer bir noktaya göre konumu nasıl olur? Sizin evinizle okulunuzun birbirine göre konumları yok mu? Tabii ki var. Bu gibi bir şey. Eşit uzunlukta doğru parçaları. Bakın turuncu doğru parçasıyla yeşil doğru parçası eşit uzunlukta mı? Bakın şöyle göz kararı cetvelde getirsem, başka bir şeyle de ölçsem eşit uzunlukta. Evet, eşit uzunlukta. Tamam. Yani eşit uzunluktaki doğru parçalarının daha detaylı gireceğim. Sadece burada bir küçücük bir ipucu verdim. Eğer doğru parçaları konusunda, yani doğru parçasının ne demek olduğuyla ilgili bir fikir sahibi değilsen arkadaşım, bir önceki videoda ben buna değindim. Yani doğru parçasının ne olduğunu, doğrunun ne olduğunu, ışının ne olduğunu hepsini bir önceki videoda değindim. Eğer bu videoda anlamadığım bir yer olursa önce birinci videoyu izle derim ben. Tamam, o zaman konumuza giriş yapıyoruz. Çok gevezelik yaptım öğretmenim. Hiç sıkıntı değil. Noktaların birbirlerine göre konumları. Kareli veya noktalı kağıt üzerindeki bir noktanın diğerine göre konumunu, yani bir noktanın diğer bir noktaya göre konumunu uzunluk ve yön kullanarak belirleyebiliriz. Nasıl yani ya? Önce bunları vereceğim. Ondan sonra detaylarına gireceğim. B noktasının, bakın bir B noktası. B noktasının A noktasına göre konumunu bulabilmek için bir noktadan diğerine giderken hangi yönlerde, hangi yön dediği yukarı, aşağı, sağ, sol, hangi yönlerde kaçar birim ilerlememiz gerektiğini buluruz. Bunu yaparken sadece dikey, yani yukarıya veya aşağıya doğru hareketler yapacağım. Yukarıya, bakın yukarıya, aşağıya, daha sonra ve yatay.
Sağa ve sola bu yönleri kullanıyoruz. Eğik bir doğrultuda ilerleyemeyiz. Yani ben şimdi bu doğrultuda ilerlersem eğik bir, yani ne diyebilirim ki? Sağ mı bu, yukarı mı? Mesela bakın bu sağ mı yukarı mı? Ya da sol mu aşağı mı? Şöyle koyuyorum. Bu bakıyorum yukarı mı sol mu? Yani ne ki bu? Bilemem. Yani eğik olan bir şeyin tam olarak konumunu, tam olarak doğrultusunu nasıl söyleyebilirim? O yüzden bu eğik olarak değil, yatay veya dikey doğrultuları kullanarak buluruz. Yani bu iki yönü kullanarak iki noktanın birbirine göre konumunu bulacağız. Çok konuştun öğretmenim. Konuşmam gerekiyor. Anlamamız gerekiyor. Anlamadığınız yerleri yine siz bu videonun altına yorum olarak bırakacaksınız. Tabii ki yorumla beraber beğeniyi de bırakacaksınız değil mi? Geçiyorum. A noktasının B noktasına göre konumu. A bir nokta, B bir nokta. A'nın B'ye göre konumu neymiş? Bakıyorum. Şimdi A noktası B noktasının neresinde? B noktasının neresinde? 1, 2, 3 birim A noktası B noktasının 1, 2, 3 birim solunda. Burası ne? O zaman yönleri yazalım. Burası sol, burası sağ. Yukarı, aşağı. Tamam, yönleri yazdım. O zaman A noktası B'nin 1, 2, 3 birim, 3 birim solunda değil midir? Evet, bakın B'nin solu neresi? B'nin solu burası. B'nin solunda bir A noktası var ve 3 birim solunda. Bakıyorum, bunda bir sıkıntı yok. B'nin E'ye göre konumu. B'nin E'ye göre konumu. B, E'nin neresinde? B, E'nin neresinde? E'yi sabit alıyorum. E'nin 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim yukarısında. B, E'nin yukarı. E'nin yukarısı neresi? Burası. E'nin yukarısı. B, E'nin 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim yukarısında. 6 birim yukarısında.
Bakıyorum D'nin F'ye göre konumu. D ile F. Allah Allah, işler karıştı. Hiç karışmadı. D, F'nin neresinde? Bakıyorum. Önce D, F'nin yazayım. D, F'nin neresinde? F'nin 1, 2, 1, 2 birim solunda. 2 birim solunda. Ve bitmedi. Ve 1, 2, 3 birim yukarısında. 3 birim yukarısında. Bir sıkıntı var mı? Yok. Bir daha söylüyorum. D noktası F noktasının 2 birim solunda. D noktası F noktasının 1, 2 birim solunda ve 1, 2, 3 birim yukarısında. Doğru mu? Doğru öğretmenim. O zaman bir kalem değiştirelim ya, değil mi? Tamam. Şimdi geliyorum C'nin E'ye göre konumu. Şimdi C'nin E'ye göre konumu. C, E'nin neresinde? Soralım. C, E'nin 1, 2. Ben E'den C'ye gideceğim. Ya böyle eğik olarak gidemeyeceğim için önce bakıyorum nereye gitmem lazım? Sola. Kaç birim gideceğim? 1, 2 birim. 2 birim solunda. 2 birim solunda. Daha sonra 1, 2, 3 birim yukarısında. 3 birim yukarısında. C, E'nin 2 birim solunda, 3 birim yukarısında. Bu da tamam. Geliyorum A ile E noktasının konumuna. Şimdi A noktası E'nin neresinde? E'nin bence hem solunda hem de yukarısında. Bakıyorum sola doğru gitmem lazım. 1, 2, 3 birim soluna. 3 birim solunda ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim yukarısında. Şimdi ben bunları buldum. Peki ben size neyle neyi sorsam? Neyle neyi sorsam? A'nın F'ye göre konumu. Bunu yorumlara bırakacaksınız. A'nın F'ye göre konumunu yorumlarda merak ediyorum. Bir yazarsınız. Bir A'nın F'ye göre konumunu yoruma yazmanızı istiyorum. Heyecanlandım. Ne diyeceğim bilemedim. Daha sonra neyi isteyeceğim sizden? D'nin C'ye göre konumunu. Daha sonra başka ne isteyeyim sizden? Ne isteyeyim, ne isteyeyim? A ile F'yi istedim. D ile C'yi istedim. Bir de ben sizden F'nin C'ye göre konumunu isteyeyim. Tamam. Bu üçünü yorumlarda aynı benim yaptığım gibi yapıp yoruma yazmanızı istiyorum. İşte A, F'nin şu şu kadar sağında, şu şu kadar yukarısında diye ekleyerek yorumlara bırakırsınız. Tamam. Örneğimiz varmış. Örnekte neyimiz varmış? Bakıyorum. E noktası J'nin yine önceki yaptığımız gibi E noktası J'nin neresinde? E noktası J'nin 1, 1 şöyle sayayım. Neyle yapalım bunu? Turuncuyla yapalım. Bir saniye. E noktası J'nin neresindeymiş? E noktası J'nin 1, 2, 3, 4 birim yukarısında. 4 birim yukarısında. Yukarısında. Bakıyorum G noktası H'nin neresinde? G noktası H'nin 1, 2 birim sağında. Neydi? Bu taraf sağdı. Sağ. 1, 2 birim sağ. 2 birim sağ. Ve 1, 2, 3. 3 birim yukarı. Yukarısında. Yani M noktasından K noktasına, E noktasından J noktasına, G nokta, pardon özür diliyorum. J'den E'ye, H'den G'ye, K'dan M'ye doğru gitmek aslında. E noktası J'nin neresinde diye sorarsam J'den E'ye, H'den G'ye, K'dan M'ye bu şekilde gitmek. M noktası K'nın neresinde? M noktası K'nın 1 birim, 1 birim sağında.
1, 2, 3 birim yukarısında. Tamam. L noktası J'nin neresinde? Bakıyorum. L noktası J'nin neresinde? L noktası J'nin 1, 2 birim aşağısı. İster önce aşağı yukarı gidin, ister sağ sol gidin. Hiç fark etmez. Yeter ki J'den L'ye yatay ve dikey doğrultuda ulaşın. J'den L'ye doğru gidiyorum. 1, 2 birim aşağıya iniyorum. 1, 2, 3 birim sağa gidiyorum. 3 birim sağ. Daha sonra H noktası E'nin neresinde? H noktası E'nin neresinde? E'den H'ye gideyim. 1, 2, 3 birim sağa. Daha sonra 1, 2 birim aşağı. K noktası G'nin, K noktası G'nin neresinde? G'nin bir birim sağında, bir birim sağında ve 1, 2, 3, 4, 5 birim aşağısında. 5 birim aşağı. Daha sonra J noktası M'nin, J noktası M'nin neresinde? Bakıyorum şu iki doğrultu. Artık ben yeşil kaleme geçeyim. Tamam. J noktası M'nin 1, 2, 3 birim aşağısı. 3 birim aşağı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 birim solunda. E noktası K'nın, bakıyorum E noktası nerede? Kafamı, gözüm kaybetti E noktasını. E noktası K'nın, bunu artık morla yapayım. E noktası K'nın, bakıyorum nereden gideyim? Şuradan gideyim. 1, 2, 3, 4. 4 birim yukarı. Yukarı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim solu. Değil mi? Bakın başka ne kaldı? Siz de herhangi bir iki nokta seçip birbirine göre konumlarını evde kendiniz alıştırma olarak yapabilirsiniz. Böyle bir noktalı kağıtta veyahut kareli kağıtta Deneyebilirsiniz. Ezan okunuyor. Bugün cuma. Cumanız mübarek olsun aziz Allah. Geçiyorum. Eşit uzunlukta doğru parçaları. Neymiş bu eşit uzunlukta doğru parçaları? Artık geldik konumuza. Yatay veya dikey doğru parçalarının uzunluklarını bulabilmek için uç noktalarından birinin diğerine göre konumunu bilmemiz gerekir. Neyini bilmemiz gerekiyormuş? Konumunu. Bakın ne demek konumunu? A'nın B'ye göre <laughs> A'nın B'ye göre konumu neymiş? A'nın B'ye göre konumu. Bakıyorum. A'nın B'ye göre konumu. A, B'nin neresinde? 1, 2, 3, 4 birim solunda. Yani ikisi arasındaki uzaklık, bu doğru parçasının uzunluğu, uzaklığı neymiş? 4 birimmiş. Bizim doğru parçası dediğimiz şey neydi? İki nokta arasındaki noktalar kümesi. Bakın iki nokta var ve aralarında bir sürü nokta var. Bu bir doğru parçasıydı. Önceki videomuzu izleyenlerimiz zaten bunu kolaylıkla bilebilir. Doğru parçası buydu. 4 birim. Şimdi ben bu AB doğru parçasının uzunluğunu biliyorum. O zaman B noktası A'nın neresinde? B noktası A'nın 1, 2, 3, 4 birim sağında. Az önce sol dedim, şimdi sağ dedim. Neden? Az önce A'nın B'ye göre konumunu dedim. Şimdi de B'nin A'ya göre konumunu diyorum. Uzaklık olarak 4 birim. 4 birim değişmiyor. Sadece birbirine göre konumu dediği zaman ya A'ya göre baz alacağım ya B'ye göre baz alacağım. Ben hangisini baz alırsam yönüm de ona göre değişmiş olur. Şimdi B noktası A'nın 4 birim sağında. Daha sonra F noktası E'nin neresinde? 1, 2, 3, 4, 5. 5 birim aşağısında. Çünkü bizden neyi istiyor? F noktasında. Bakın F noktasını istiyor. E noktasına göre 5 birim aşağıda. 5 birim aşağısında. Bakıyorum C noktası D'nin 1, 2, 3 birim yukarısında. 3 birim yukarısında. Yukarısında. Bakıyorum, kontrol ediyorum. C noktası D'nin yukarısında. Zaten C D'nin yukarısında değil mi? Bakın hangisi yukarıda? C yukarıda. G noktası H noktasının G noktası H'nin neresinde? 1, 2, 3 birim solunda. 3 birim solunda.
Bakın şimdi bu bizim 4 birim, 5 birim, 3 birim, 3 birim dediklerimiz aslında bu iki nokta arasındaki uzaklık, yani uzunluktan söz ediyor. Bu 4 birim, bu 5 birim, bu 3 birim olan şey bizim doğru parçamızın uzunluğu aslında. Yani iki noktanın birbirine göre konumunu bulurken aslında biz neyi bulduk? Doğru parçasının uzunluğunu bulduk, değil mi? Çok kolaymış. Bence de çok kolay. Şimdi asıl önemli olan kısma geliyorum. Eğik doğru parçaları. Öğretmenim birbirine göre konumunu bulurken ben eğik yönde hareket edemezdim. Evet, eğik yönde hareket edemem zaten. Bakın bu eğik bir doğru parçası ama ben bu ikisi arasındaki uzaklığı bulabilmek için buradan yola çıkarak hareket edemem. Neden? Çünkü bakın birimlerden belli mi ne kadar uzunlukta olduğu? Hayır, belli değil. A'nın B'ye göre konumunu ben şu uzunluğa bakarak karar verebilir miyim? Karar veremem çünkü ben bu kısmın <laughs> A'nın A ile B arasındaki uzaklığı bulabilmek için şurayı ben cetvelle ölçsem bana ne faydası olabilir ki? Ben cetvelle ölçsem böyle bir küsuratlı bir şey çıkar. O yüzden ben buradan buraya giderken önce neydi? Dikey ya da yatay hiç fark etmez. İstersen buradan buraya da gidebilirsin, İstersen buradan buraya da gidebilirsin. Ben önce yukarıya sonra da sağa gitmişim. Siz isterseniz önce sağa sonra yukarı gidin. Bu hiç fark etmez. Tamam, A birim yukarı, B birim sağa gittiğimde A ile B arasındaki doğru parçasının ben uzunluğunu bulabiliyormuşum. A birim yukarı ve B birim sağa doğru giderek eğik bir doğru parçası elde etmişiz. Bakın eğik bir doğru parçası. Bunun duruşu böyle, yani ben bunu değiştiremeyeceğim için dikey ve yatay yönde hareket ederek uzunluğunu bulabilirim. A birim aşağı veya yukarı, yani A birim aşağı veya yukarı, B birim sağa veya sola giderek bu doğru parçasına eşit uzunlukta başka bir doğru parçası elde edebiliriz. Nasıl yani? Ben B birim sağa gitmişim ama ben istiyorum ki B birim, bakın B kaçmış? 1, 2, 3. 3 birim, 1, 2, 3. 3 birim sola gittim. Ne diyor? Sağa veya sola. Ben burada sağa gittim. Burada da sola gitmek istiyorum. Daha sonra A birim yukarı gitmiş. 1, 2, 3, 4. Burada ben yukarı da gidebilirim. Aşağıya da gidebilirim. Burada yukarı gitmiş. Aşağıya noktam yetmediği için mecburen noktalar üzerinden hareket etmem için bunu da yukarıya doğru gidiyorum. Yani aslında aşağıya doğru gidebilirim. Şöyle yapalım ya da ya. Uf, şöyle size hiç uğraştırmadan şöyle yapayım ben. 3 birim sola doğru gidiyorum. 1, 2, 3 birim sola doğru. 4 birimde 1, 2, 3, 4. 4 birim bu yukarı gitmiş. Ben aşağıya gideceğim. 1, 2, 3, 4. Bakın burası bir nokta. Burası da bir nokta. Ben şimdi bunu neyle yapalım?
Turuncuyla yapalım. Şu iki nokta arasındaki uzaklığı, şu iki nokta arasında ben doğru parçası elde etmek istiyorsam şöyle çizersem. Bakın şu doğru parçasıyla bu doğru parçasının uzunluğu eşit olmaz mı? Bence eşit olur çünkü şu B sayısı A sayısı aynı çünkü yönünün neresi olduğu hiç önemli değil. Bakın ben şu turuncuyla bu maviye eşit diyebilirim artık. Geçiyorum. Yandaki doğru parçalarından hangisiyle hangisi birbirine eşit, hangisiyle hangisi birbirine eşit. Bakıyorum. Şimdi bu A ile B'ye, A'dan B'ye gideceğim. Ama ben eğik yönde hareket edemem. Ya dikeyde ya yatayda. Önce nereye gidelim? Yukarıya mı, sağa mı? Ben sağa gideceğim. 1, 2, 3 birim sağa gittim. Yani 3 birim yatay yönde hareket ettim. Burada artık sağ sol muhabbetindense yatay muhabbetini kullanayım. Çünkü bu ikisinin yönleri farklı ya. Yani duruşu olarak ikisi farklı bir yörüngede ya. O yüzden yatay ve dikey kelimesini kullanacağım. Bu 3 birim yatayda, bu da 1, 2, 3, 4 birim dikeyde. Buna bakıyorum. 1, 2, 3 birim yatayda. Evet, bu da 3 birim yataydaydı. 1, 2, 3, 4 birim de dikeyde. Bu 3 birim yatay, bu da 3 birim yatay. Bu 4 birim dikey, bu da 4 birim dikey. O zaman bu doğru parçaları birbirine eşit olamaz mı? Harika eşit olur hem de. AB ile AB doğru parçası ile EF doğru parçasının uzunluğu birbirine eşittir. AB ile EF'nin uzunluğu eşittir. Eğer ben bu uzunluk kelimesini kullanmasaydım, hatırlatma yapıyorum bir önceki videoda anlattığım gibi. Bu doğru parçası demek ama doğru parçasının uzunluğu ne demekti? Kalem değiştiriyorum. AB doğru parçasının uzunluğu, bu kelime olmasaydı, yani bu olmamış olsaydı ben bunu kullanacaktım. EF doğru parçası da bu demek. Yani bu kelimeyi kullanmayıp bunları da kullanabilirim. Tamam. Bakıyorum. M ile N. Şimdi M'den N'ye gitmek için 1, 2, 2 tane 2 birim dikey doğrultuda hareket ettim. 1, 2, 3. 3 birim de yatay doğrultuda hareket ettim. 2 birim dikeyde, 3 birim yatayda. Şimdi buna bakıyorum. K'dan L'ye gideceğim. 1, 2, 3. 3 birim yatayda. 1, 2. 2 birim dikeyde. Bunda da aynı. Bunda da dikeyde 2 birim. Bunda da dikeyde 2 birim. Bunda 3 birim yatayda. Bunda da 3 birim yatayda. O zaman ben bu doğru parçasının uzunluğuna eşit diyebilir miyim? Tabii ki de derim öğretmenim. O zaman MN doğru parçası ile KL doğru parçasının uzunluğu birbirine eşitmiş. Hemen bir örneğimize geçelim.
Yandaki şekilde eşit uzunluktaki doğru parçalarını bulunuz. Bu biraz karışık öğretmenim. Hiç karışık değil. Hepsini halledeceğiz. A ile B arasında. Şimdi ben şuraya yazıyorum. A, B 1, 2, 2 birim yatay diyeceğim artık. 2 birim yatay ve 1, 1 birim dikey. Tamam. Şimdi daha sonra en son hepsini eşleştireceğim. Bakıyorum. AB'yi hallettik. Şuradan hallettik. AB halloldu. Daha sonra geçiyorum CD'ye. CD neymiş? 1, 2, 3 birim dikey. 3 birim dikey. 1 birim yatay. Bu da tamam. Bu CD de gitti. Kalemim bitiyor. EF arasındaki uzunluk. EF'de zaten sadece 1, 2, 3 birim yatay var. Dikey yok. Bakın. Gördünüz mü? Sadece yatay var. Bu da tamam. Daha sonra bakıyorum. EF'den sonra IJ'ye bakalım. IJ 1, 2, 2 birim dikey artı 1, 2 birim 2 birim yatay. Bu da tamam. Bu da tamam. KL'ye bakıyorum. 1, 2, 3 birim dikey. Sadece dikey. Yani o zaman KL arasındaki uzunluğum benim sadece yatay, sadece dikey ise 3 birimse o zaman ben E ile F'yi eşitleyebilirim. EF ile EF doğru parçasının uzunluğunu şöyle yazıyordum. EF doğru parçasının uzunluğu eşittir KL doğru parçasının uzunluğu. Bakın bu da 3 birim, bu da 3 birim. Yön doğrultusunun ne tarafı olduğu önemli değil. Bunu hallettim. EF ile KL'yi hallettim. Daha sonra bakıyorum. GH varmış. GH'ye bakıyorum. 1, 2, 3 birim yatay artı 2 birim dikey. 2 birim dikey. Bakıyorum. Buna benzeyen biri var mı? 3'e 2. Yatayda 3, dikeyde 2. Bakıyorum yokmuş. Tamam. Daha sonra GH'ı da yaptık. UT var. UT'ye bakalım. 1, 2, 3 birim yatay.
Bir birim dikey. Bakın bu neye benziyor aslında? UT ile CD birbirine benzemiyor mu? Bu 3 birim dikeyde, 1 birim yatayda. Bakın 3 birim. Ben bunu şöyle yapsam CD nerede? Şunu ben şöyle çevirsem. Bakın CD ile UT aynı değil mi aslında uzunluk olarak? 1, 2, 3. Bunu sadece şöyle döndürmüş, yani döndürdüğümüzde bizim uzunluğumuz değişebilir mi? Hayır, değişemez. Tamam. O zaman bu da tamam. MN'ye bakıyorum. CD ile UT eşit. CD doğru parçasıyla UT birbirine eşit. Daha sonra MN'ye bakıyorum. MN 2'ye 2. Evet, bir tane vardı. 2 yatay. 2 dikey. Ne vardı? 2'ye 2 var mıydı? Evet, IJ ile MN. O zaman IJ uzunluğuyla MN uzunluğu aynı. Daha sonra ne kaldı? MN, YZ var. Evet. YZ 2 birim aşı, 2 birim dikey, 2 birim dikey, 1 birim yatay. 2'ye 1 var mıydı? Vardı. AB ile YZ. O zaman AB eşittir YZ diyorum. Daha sonra ne kaldı? RS kaldı. RS 1, 2, 3 birim dikey, 2 birim yatay. Yatay. O zaman 3 birim dikey, 2 birim yatay. Ne vardı? 3'e 2. 3'e 2 var mıydı? Evet, GH ile RS. GH ile RS. Baktım. Eşleşmeyen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Halloldu. Eğer eksik gördüğünüz, kafanıza takılan bir yer olursa bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Neler öğrendik? Bir noktanın diğer noktaya göre konumunu, eşit uzunlukta doğru parçalarını, eğik doğru parçaların uzunluklarının eşit olduğunu öğrendik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.